you uh -huh. Thank uh... you. neredeyse çıkar. Gelmeyeceksiniz diye korktum. Ben mi? Siz! Bana yalnız siz yardım edebilirsiniz. Bir bilseniz ne haldeyim aylardır. Belki de yıllardır. Ne zaman gitmiştim ben o kasabaya? Kafa kalmadı ki! Bilmem benden bahsettiler mi size? Hayır! Adım Fuat, Doktor. Vasfi ilk karşılaşmam bir dükkanın camındaki yazıyla oldu. Kaldığım pansiyondan sağlık ocağına gidiyordum. Vasfiye! Kuaför Vasfiye! Pek alışılmış bir isim değil. Şu kadın kim? Hangisi? Berberin önünde duran! Yanında bizim haccanım var. Ev sahibim canım. Hiç gözünden kaçmıyor bakıyorum. Kuaför Vasfiye. Vasfiye? Vasfiye'yi o bayram günü tanıdım. Üçüncü kez evinin penceresinde gördüm onu. Bir hastaya gidiyordum. Sıcacık bakışları kafama takılıp kaldı. Kasabaya geldiğim geleli tek kadın dostum olmamıştı. Ondan mı acaba? Uyumadığını anladım. Çay demlemiştim. Son günlerde pek uyku tutmuyor teyzeciğim. Tutmaz ya! Senin yaşında yalnız yatar mıymış insan? Kaç ay oldu geleli, anca iş, bir de oyun. Nasıl gençlik bu böyle ha? Söylesene! Bizimki de böyle bir gençlik işte, ne yapalım? Sana kimi bulayım, bilmem ki! Hatice teyze, kuaför Vasfi'yi tanır mısın? Tanımaz olur muyum, çok severiz birbirimizi! Bayramda birlikte görmüştüm de sizi! De açık açık, çekinme! Gönlüm varsa Vasfi'ye vereyim, selamını götüreyim. Yanlış anlamasın! Sen hiç merak etme, Vasfi'ye tam sana göre! Cuma'ya bir akrabanın düğünü var... ...Nasıl olsa sen de geleceksin! Hele bir yakından görün de birbirinizi. <laughs> Basfi'ye haber yollamış, hastaymış biraz. Hemen gidip bir bakı versen diyorum. Olur. Sağ ol Hatice teyze. <laughs> buyurun doktor bey. Hatice teyze hasta olduğunuzu söyledi. Beni istemişsiniz. Evet buyurun. Oturun! Kahve içer miydiniz? Teşekkür ederim! İstanbullu musunuz? Evet! Niye sordunuz? E, hiç, öyle! E... Sıkıntınız? E, kalbimden! Çarpıntı geliyor birden, elim ayağım kesiliyor, nefes alamaz oluyorum! Soyunur musunuz? Tamamen mi? Hayır, bluzunuzu çıkartın yeter. Şuraya oturup sırtınızı dönün bana. Nefes alın. Bırakın. Nefes alın. Bırakın. Nefes. Evet. Alın. Evet. Peki. Yüzünüzü döner misiniz bana? Kalbinizi dinleyelim bir de. Blue kadın tanıdım hayatımda. Onun kadar içinden gelerek sevişenler aslamadım... Biraz hafiflik saydım önce davranışım. Hiç numara yapmamıştı bana. Kendini hiç sakınmamıştı. Kendini korumayı bilmez ki aptal. Anlamadım. Boş ver, sen bakma bana. Sesi de güzeldi. Ama asıl şarkıları söyleyişiydi güzel olan. Kimin zamanı utangaç. ...Kimin zaman alaycı. Ama hep yaralı bakışlarla söylerdi. Sevişir gibi. Birbirimizden ayrılamaz olmuştuk. Geceleri, tatil günleri, pazar günleri... Ortak beyinlerimiz yok gibi bir şeydi aslında. İki ayrı dünya. Ne şahane söylüyor değil mi? Senin sesin daha güzel. Sahi beğeniyor musun? Tabii her şeyini. Söylesene birlikte İstanbul'a gidecek miyiz? Niye gitmeyelim? Yalansın. Ölümlüyüm. Öyle çok istiyorum ki. Buradaki işleri bir yoluna koyayım. Bana yalan söyleme. Yalan mı? Deli misin sen? Deliyim ben. Boş ver sen. Deli vasfiye. Ben gelecek bir şeyiniz yok. Bu ilaçlar bitince bir daha gelirsiniz, kontrol ederiz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. gelmemez etmeyin. Gelirim efendim. Nedir derdiniz? Öksürüyorum. Hiç geçmiyor. Şöyle geçip üstünü çıkarın. Mesleğiniz? Üç yıldır içerideydim. Bu hastalığı da orada kaptık ya. Mektup mu var? Vasfiyeden. Vasfiyeden mi? Sabah erkenden uğradı bana. Niye evlenmiyorsunuz siz? Benim evlenmem uzun işatçı teyze. Fuat'ım! Bana kızma! Üç beş gün hasret kalacağız birbirimize! Bu akşam halam ve nişten misafirliğe gelecekler! Onlar gider gitmez Hatice teyzeyle haber iletirim! Seni daima seveceğim! Garip doğrusu! Akrabaları gelmiş! Nesi garip bunun? İnsanın akrabası olmaz mı? O sabah sağlık ocağına gitmem gerekirken onun evinin önünde buldum kendimi. Kimdi o adam? içeri gel de konuşalım. Yalan söyledim bana. Yalan söyledim. Söylemesem olmazdı. Dün gece burada mı kaldı o? Eski koca. Hapisten yeni çıkmış. Biraz da benim yüzümden bu hallere düştü. Burada mı kaldı? Senin gibi değil o. Burada kaldı. Çok çektirdik birbirimizi. Acıyorum ona. Hem kızıyorum... ...hem acıyorum. Her şey bitti. Her şey bitti. Sen istersen bitmez. Dinle beni, çocuk olma. Fuat! Fuat'ım! Beni bırakma! Ne istersen yapalım! Beni bırakma! Ah, canım, güzelim! Ertesi gün bulamadım onu. Ne bir haber, ne bir satır yazı. Gitmişti. Seninle de öyle bitti, ha? Hiçbir şey bitmedi, biliyorum. Unutamıyorum. Keşke bitse! Şimdi bulur <laughs> Susamış. <tamam. gülüyor> Достар, найықты көрдіңіздер ме? istediğim şu pusulayı ver ona. Verirsin değil mi? Beni burada görmesini istemiyorum. Gökten <laughs> Bu boş. Fuat gönderdi bunu. Doktor tanıyorsunuz. Ama bir şey yazmamış. Bakın orada. Daha şimdi oradaydı. Boş ver. Muhterem diyenleri. Yani. dinle beni ne olur bir dakika. Bu kadar da olmaz ki kardeşim her gece her gece. Geç şöyle geç yerine otur ya. Otur be. bir daha rahatsız edersen karışmam, tamam mı? Bu şarkı delikanlının sevgilisine. ...Neydi sevgilinin adı? Tamam, vaktiye için söylüyorum. <gülüyor> <gülüyor> Vasfi, ah! sensin! Delirdin mi be, defol git buradan! Vasfi'ye ne olur anlat bana, doğrusunu söyle! Herkes bir sürü şey anlattı, bu senin hayatın! Ne olur bir şeyler söyle, bir de sen anlat, ne olur! Hayrola paşa? Aydınlı Rıza bey vardı ya, bir arkadaşı Efes'te bekliyor seni. Tamam. Onu satamazsın! Bıraksana be deli misin? Ben varım artık! <gülüyor> Yapma! <gülüyor> <gülüyor> Yürü, gidelim. Hiç, yok bir şey. Yok. Bakıyorum bıraktığın yerde otuyorsun. Adı Vasfiye. Buldun mu? Konuşabildin mi? Bulamadım. Ama bulacağım, mutlaka bulacağım onu.